Hemen
Taş, yüzük, renkli taş.
Mücevher fuarında renkli taşlı takılar beğeni topladı. Zümrüt, rubi, safir taşla süslenmiş takılar kadınların ilgisini çekti. Fuara katılan firmalar da ilgiden memnun olduklarını söylüyor. Her bir taşın ayrı özelliği ve anlamının olduğunu belirten bir mücevher firmasının kurumsal iletişim direktörü Sinem Irmak, her bir taşın ayrı anlamı vardır. Kırmızı rubi taşı aşkı ve tutkuyu, safir taşı dürüstlük ve ciddiyet, zümrüt taşı ise zenginlik ve bolluğu temsil eder. Buradaki renkli taşlı takıların fiyatı ise 4000 Türk Lirası ile 15.000 Türk Lirası arasında değişiyor. Kadınlar buradaki renkli ve değerli taşlara yoğun ilgi gösteriyor, dedi.
Pırlantalarla da renkli mücevher taşlarını bir araya getirdiğimiz çeşitli modeller var. Bunlar da kadınlar tarafından çok ilgi görüyor aslında. Örneğin işte burada bir zümrüt ve pırlantaların buluştuğu bir yüzük görüyoruz. Zümrüt aslında zenginliği, bolluğu, bereketi simgelediğine inanılan bir taş. Onun dışında burada yine pırlantalarla safiri görüyoruz. Safire yine dürüstlük, ciddiyet gibi özellikler atfediliyor. Burada ruby ile pırlantaların yine bir arada olduğu başka bir modeli görüyoruz. Talep her zaman yoğun, her zaman seviliyor. Pırlantalarla zaten bir araya geldiği için ve hani farklı kıyafetlerle de kombinlenebildiği için her zaman tercih ediliyor. Özellikle böyle biraz daha günlük, gün içerisindeki kıyafetlerimizle de birlikte takabileceğimiz için safir özellikle tercih edilen yine pırlantalarla, blue topaz aynı şekilde farklı şeylerle, modellerde, farklı kıyafetlerle tercih ediliyor.
En azından farklı bir stand.